Şimdi burada durduk, video çekiyoruz. Bu tünelden inişteyiz. Yollara bakar mısınız? Tam böyle fotoğraflardaki gibi. Giderken de çekeceğim ben. Şimdi Kemal Bey aşağıdan beni çekecek. Arabalar geliyor. Sanki yarışıyorlar gibi arabalar. Şimdi biz oralardan ineceğiz. Çekime devam. Buralardan gidiyoruz işte böyle. Kemal Bey aşağıda durmuş, beni bekliyor. Video çekiyor. Ben de hem video çekiyorum hem devam ediyorum. Kemal Bey'i göreceğiz şimdi kırmızılı. Kemal Bey merhaba, ben de sizi çekiyorum. <laughs>